Deniz, dahi bir çocuk olarak Alya ile Cihan'ı sonsuza dek ayırmak için planladığı korkunç kötülüğü keşfettikten sonra Sadakat'i ortaya çıkaracak ve hapse gönderecektir. Kadın çok korkunç bir şey planlayacaktır. Ancak son anda çocuk, gerçek bir dahi gibi felaketi engelleyecektir. Cihan, olanları öğrendiğinde kadına en ağır cezayı verecek ve çok önemli bir karar alacaktır. Alya'nın mutlu bir son yaşamasını istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Her şey Sadakat koridorda yürürken Alya'nın odasından gelen sesleri duyar duymaz olacak. Merakla yavaşça yaklaşacak, duvara yaslanıp yarı açık kapının arkasına saklanacak. İçeride Alya, elleri başında, yüzü umutsuzlukla dolu, sıkıntılı bir şekilde ileri geri yürüyecek. "Ne yapacağımı bilmiyorum Nare," diyecek, sesi titreyerek. Her şey bir anda dağılıyor. Yatağın kenarına oturan Nare sakin kalmaya çalışacak. "Alya, nefes almalısın. Böyle düşünemezsin." Alya ağlayarak arkasını dönecek. "Nasıl nefes alabilirim Nare? Bildiğim her şey aleyhime dönüyorsa?" Sadakat merakla gözlerini kısacak ve kendi kendine düşünecek. Bu kız şimdi ne saklıyor? Alya arkadaşının ellerini tutarak yanına gidecek. "Bana bir söz ver," diyecek, sesi titreyerek. "Söz veriyorum Alya, her neyse. Sana anlattıklarımı kimseye söylemeyeceksin, özellikle de Cihan'a." Nare, görümcesinin ellerini sıkarak gözle görülür bir şekilde üzülecek. "Alya, bunu sonsuza dek saklayamazsın. Bir noktada gerçeği ortaya çıkarmak zorunda kalacaksın." Alya, gözyaşları yanaklarından süzülürken başını iki yana sallayacak. "Biliyorum ama şimdi değil. Şimdi söylersem her şeyi mahvederim." Dışarıda Sadakat huzursuzca kaşlarını çatarak ortaya çıkmamak için nefesini tutmaya çalışıyor. Bu ne gerçek? Bu kadın oğlumdan ne saklıyor diye düşünecek, yumruğunu sıkarak. İçeride Nare ısrar edecek. "Alya, titriyorsun, solgunsun. Doktoru aramamı ister misin?" "Hayır, gerek yok," diyecek Alya hemen. "Fiziksel bir şey değil, sadece hissettiklerimin ağırlığı." Nare ayağa kalkıp ona şefkatle sarılacak. "Buradayım, tamam mı? Ama cesur olmalısın. Bu gerçek, er ya da geç ortaya çıkacak." Alya derin bir iç çekecek ve gözlerinde yaşlarla fısıldayarak söyleyecek. "Sadece hamileyim Nare." Dışarıdaki Sadakat gözlerini kocaman açacak, şokunu bastırmak için ellerini ağzına götürecek. "Ne?" diye fısıldayacak inanmaz bir şekilde. Odanın içindeki Nare şaşkınlıkla bir an sessiz kalacak, sonra cevap verecek. "Hamile mi? Tanrım, Alya." Alya çaresizce sözünü kesecek. "Ne söyleyeceğini biliyorum ama yalvarırım Nare, kimseye söyleme. Henüz değil." Saklanan Sadakat'ın kanının kaynadığını hissedecek. İfadesi şoktan bastırılmış bir nefrete dönüşecek. "Hamile, çocuğumla.
Ve bunu ondan mı saklıyorum diye düşünecek. Gözleri öfkeyle dolacak. Kalbi hızla çarparak, düşünceleri hızla akarak yavaşça kapıdan uzaklaşacak. Alya, gerçeği açıklayamayacağını hıçkırıklarla tekrarlayarak Nare'nin kollarında ağlarken, Sadakat öfke ve şüpheyle koridorda yürüyecek. O kadın, oğlumu mahvedecek diye mırıldanacak, gözleri karanlık. Ve ben buna izin vermeyeceğim. Saat 6.30'u vuracak ve su ısıtıcısının sesi köşkün ağır sessizliğini bozacak. Mutfakta buhar bir sis gibi yükselecek. Sadakat tepsideki fincanları yavaşça karıştıracak. Elleri titreyecek, bakışları uzaklara dalacak. Alya'nın sözleri kafasında tekrar tekrar yankılanacak, hamileyim. Bu gerçek, görünmez bir bıçak gibi ona çarpacak. Bir torun. Hayatındaki iki adamı zihninde mahveden kadının çocuğu. Sadakat, parmaklarını yaşlı gözlerinin üzerinde gezdirecek ve kendi kendine fısıldayacak. Sadece Cihan'ı korumak istedim, hepsi bu. Ama kendini ikna etmeye çalıştıkça kalbi daha da sıkışacak. Telefonu açıp birini aramayı düşünecek ama vazgeçecek. Bunun yerine derin bir nefes alıp tepsiyi alacak. Bunu çözmenin zamanı geldi, diyecek fısıltıyla. Oturma odasına yürüyecek. Alya pencerenin yanında, eli karnında, düşünceli bir şekilde olacak. Kızın yüzü olup biten her şeyin yorgunluğunu ve korkusunu yansıtacak. Beni mi aradın diye soracak, dönerek. Sadakat zorla gülümseyecek. Evet, aradım. Seninle sakince konuşmak istedim. Alya tereddüt edecek ama sonunda yaklaşacak. Sadakat tepsiyi masaya bırakacak. Çay getirdim. Bu kadar savaştan sonra bir anlık barışa ihtiyacımız olduğunu düşündüm. Barış mı? Diye tekrarlayacak Alya ses tonuyla. Aramızda o kelimenin olmadığını sanıyordum. Öyle olmalı diye cevap verecek Sadakat otururken. Şimdi daha da çok. Alya ses tonunu anlamayarak onu izleyecek. Şimdi mi? Sadakat ona dik dik bakacak. Hamile olduğunu biliyorum Alya. Kızın yüzü solacak. Ne söyleyeceğini bilemeden yavaşça doğrulacak. Sana söyleyecektim. Ama söylemedin diye sözünü kesecek Sadakat, sesi sert ama içten içe kırgındı. Ve bana söylemedin çünkü bu bebeğin ne anlama geldiğini biliyorsun. Alya gözyaşlarının biriktiğini hissedecek. Nasıl yapacağımı bilemedim Sadakat. Kimseyi incitmek istemedim. Sadakat başını eğecek ve ilk kez sessizliğin hakim olmasına izin verecek. Rüzgar pencereden esecek, perdeler hayaletler gibi dans edecek. Biraz çay iç diyecek bardağı iterek. Sakinleşmene yardımcı olur. Alya önce bardağa sonra gözlerinin içine bakacak. Tuhaf görünüyorsun. Sadece yorgunum diye cevap verecek Sadakat zorla gülümseyecek. Alya bardağın ağzına dokunacak. Aralarında küçük bir bulut oluşturan buhar yükselecek. Derin bir iç çekecek. Tam o anda Deniz kapıda belirecek, merakla izleyecek. Bir şey söyleyemeden koridordan gelen çocuğun arkasında Cihan belirecek. Burada ne yapıyorsun diye soracak, sesi sert. Alya şaşkınlıkla arkasını dönecek. Cihan, erken geldin.
Dışarıdan sesler duydum. Cevap verecek, bakışları şimdiden huzursuz. Gelip baksam iyi olur diye düşündüm. Alya'nın elindeki bardağı fark ettiğinde içindeki bir şey çığlık atacak. Vücudu zihninden önce tepki verecek. İki hızlı adım atıp sert bir hareketle bardağı elinden alacak. "Bunu içme" diye bağıracak, sesi odada yankılanacak. Alya irkilerek geri çekilecek. "Bu ne Cihan?" Sadakat ne olduğunu anlamadan ayağa kalkacak. "Cihan, ne yapıyorsun?" Yüzü öfke ve korkuyla dolu bir şekilde annesine dönecek. Soruyorum, ne koydun buraya anne? O da sessizliğe bürünecek. Alya şaşkınlıkla ağzını eliyle kapatacak. Sadakat şaşkınlıkla gözlerini açacak. "Cihan, Tanrı aşkına ne diyorsun? Beni kandırma anne" diye bağıracak titreyerek. "Seni o tepsiyle gördüm. Seni tanıyorum. Bir şey sakladığını biliyorum." Alya araya girmeye çalışacak. "Cihan, lütfen, sakin ol." Ama devam edecek, sesi havayı delecek. "Ne yapabilirsin anne?" Ne? Sevdiğim kadının yanında sana artık güvenip güvenemeyeceğimi bilmiyorum. Sadakat gözyaşları içinde ona bakacak. "Cihan, senden korkuyorum anne" diyecek sesi titreyerek, bakışları buz gibi. "Hayatımda ilk kez senden korkuyorum." Sadakat geri çekilecek, vücudu titreyerek. "Korkmak mı? Benden mi?" diye cevap verecek öfke ve acıyla. "Çünkü beni korumak için ne kadar ileri gidebileceğini bilmiyorum. Tehlikede olduğumu düşünsen ne yapacağını bilmiyorum." Alya onu sakinleştirmeye çalışarak koluna dokunacak. "Cihan, lütfen." Ama içten içe çökerek devam edecek. "Seni defalarca manipüle ederken, yalan söylerken, hayatımıza karışırken gördüm. Bugünün farklı olacağını, değiştiğini sanıyordum. Ama yanılmışım." Sadakat ellerini yüzüne götürüp ağlıyor. "Gerçekten ona zarar vereceğimi mi düşünüyorsun?" diye soruyor hıçkırarak. Cihan ona bakıyor. "Artık ne düşüneceğimi bilmiyorum." Ellerini uzatarak yavaşça yaklaşıyor. "Çaya bir şey koyacaktım. Evet." Alya'nın gözleri şaşkınlıkla açılıyor. "Ne?" diye devam ediyor. Sadakat sesi zayıf. "Düşündüm ama vazgeçtim." Gözlerinden yaşlar süzülüyor. "Bardağa baktım, yüzünün yansımasını gördüm ve yapamadım." Cihan gözlerini kapatıyor, derin bir nefes alıyor, öfke ve rahatlama karışımı bir duyguyla boğuşuyor. Alya sessizce ağlıyor. "Demek doğru" diyor. Sesi kısıldı. "Gerçekten bir şeyler yapmayı düşündün." Sadakat diz çökecek, yüzü elleriyle örtülü olacak. "Kördüm Cihan, korku beni ele geçirdi. Tek düşünebildiğim seni benden alacağı, bu bebeğin seni unutturacağıydı." Cihan ona bakacak, gözleri yaşlı ama sert. "Anne, seni bugün zaten kaybettim." Şaşkınlıkla yüzünü kaldıracak. "Bunu söyleme, lütfen bunu söyleme." Bir adım geri çekilecek, gözyaşlarını yutacak. "Seni hala seviyorum anne. Ama şimdi seni korkuyla seviyorum."
Sadakat sendeleyerek ayağa kalkacak. İstemedim. Evet, istedim diye araya girecek, sesi soğuk ama son anda vazgeçtin ve seni kurtaran da bu oldu. Odaya sessizlik çökecek. Alya yaklaşacak, elini omzuna koyacak. Cihan, derin bir nefes alıp ona bakacak. Buradan çıkalım. Sadakat onu tutmaya çalışacak. Cihan, lütfen. Ama Sadakat uzaklaşacak, gözlerinin içine bakmaya cesaret edemeden. Nefes almam gerek. Alya sessizce onu takip edecek. Kapıdan geçtiklerinde Sadakat dizlerinin üzerine çökecek, hıçkıra hıçkıra ağlayacak. Bir canavara dönüşecektim diye fısıldayacak ve kendi oğlum beni durdurdu. Dışarıda Cihan ve Alya bahçeye yürüyecekler. Alya ona şefkatle bakacak. Pes etti Cihan. Cevap vermeden yüzünü silecek. Yine de diyecek, sesi titreyerek. Bunu düşünmesi hayatının geri kalanında acı çekmeye yeter. Alya onu sıkıca saracak, oysa Sadakat gözlerini kapatıp kalbini sakinleştirmeye çalışacak. Ve balkonda, camın ardında Sadakat onları izleyecek. Küçük, perişan ve ilk kez en çok sevdiğini iddia ettiği şeyi neredeyse mahvettiğinin farkında. Alya ve Cihan odadan çıktıktan sonra ev sessizliğe bürünecek. Sessizliği bozan tek şey uzaktan esen rüzgarın sesi olacak. Yerde, gözyaşları içinde Sadakat diz çökmüş, hala sıcak bardakların olduğu tepsiye baka kalmış kalacak. Ne yaptım diye fısıldayacak, sesi titreyerek. Oğlumu kaybettim. Ellerini yüzüne götürecek, umutsuzluğun onu ele geçirdiğini hissedecek. Ama sessizliği kararlı adımlar bozacak. Cihan, yüzü hala gözyaşlarıyla ıslak, bakışları kararlı, hiç tereddüt etmeden merdivenleri çıkacak. Her adım bir veda gibi gelecek. Annesinin yatak odasının kapısına vardığında bir an duracak. Sanki yıkılmamak için güç toplamaya çalışıyormuş gibi derin bir nefes alacak. Sonra kapıyı iterek açacak. Hala sarsılmış olan Sadakat onu görünce hızla ayağa kalkacak. Cihan diyecek, sesi titreyerek. Oğlum seni arayacaktım. Kapıda kıpırdamadan, elleri ceplerinde ve gözleri ona dikili kalacak. Gerek yok, kendi başıma geldim. Sadakat, ani bir hareketten korkuyormuş gibi temkinli yaklaşacak. Hata yaptığımı biliyorum, hata mı diye araya girecek, sesi soğuk ve yorgun. Bu kelime olanları anlatmıyor anne. Gözlerini kapatacak, gözyaşları tekrar akacak. Korkunun beni ele geçirmesine izin verdim Cihan. Seni koruduğumu sanıyordum. Seni kimden koruyorum diye soracak, bir adım öne çıkarak. Sevdiğim kadından mı? Doğmamış bebekten mi? Yoksa kendimden mi? Sadakat koluna dokunmaya çalışacak ama geri çekilecek. Cihan, yemin ederim hiçbir şey yapmayacaktım. Bardağa baktım ve pes ettim. Yapamadım. Kalbinin sızladığını hissederek bakışlarını kaçıracak. Ama sen düşündün diyecek acı bir fısıltıyla. Sen düşündün anne. İşte beni öldüren de bu.
Sadakat haçı göğsüne bastırarak hıçkıra hıçkıra ağlayacak. Seni güçlü olman, aldatılmaman, savaşman için yetiştirdim ve şimdi savaşıyorum diye kararlılıkla cevaplayacak. Ama bu sana karşı. Sadakat ona şaşkınlıkla ve sarsılmış bir şekilde bakacak. Ne diyorsun? Cihan derin bir nefes alıp odaya bakacak. Antika mobilyalar, yumuşak lavanta kokusu, çocukluk anıları, hepsi yabancı gelmeye başlayacak, sanki artık ona ait değilmiş gibi. Artık burada kalamam. Sadakat korkuyla hızla yaklaşacak. Ne demek istiyorsun? Köşkten ayrılıyorum diyecek hiç tereddüt etmeden. Ben, Alya ve Deniz. Kelimeler bir cümle gibi havaya düşecek. Sadakat'ın gözleri fal taşı gibi açılacak. Hayır, bunu yapamazsın. Burası bizim evimiz Cihan, burası bizim aile evimiz. Başını acı acı sallayacak. Bu ev uzun zaman önce yuva olmaktan çıktı anne. Çaresizce yaklaşacak, kolunu tutarak. Lütfen bunu yapma. Seni kaybetmek istemedim Cihan. Yaptığım her şey seni korumak içindi. Bir an gözlerini kapatıp titreyen bir sesle cevap verecek. Bazen korumaya çalışan aşk aynı zamanda yok edendir. Sadakat daha da yüksek sesle ağlayacak, önünde diz çökecek. Affet beni oğlum, kontrolümü kaybettim. Yemin ederim ona hiçbir şey yapmayacaktım. Sadece her şeyin neden elimden kayıp gittiğini anlamak istiyordum. Cihan bakışlarını indirecek, yüzünde acı ve bitkinlik karışımı bir ifade olacak. Çünkü aşk, anne, kontrol edilemez ve seninki bir hapishaneye dönüştü. Eğilecek, şefkatle omzuna dokunacak ama gözlerinde duygu yok. Bugün buradan gidiyorum. Sadakat onu kollarından yakalayıp ağlayacak. Cihan, hayır, beni dinle. Gidersen beni öldürürsün. Yavaşça ama kararlı bir şekilde bırakacak. Sevdiğime zarar vermeye çalıştığın zaman beni zaten öldürdün. Sadakat bir an nefes nefese kalacak. Gözleri kocaman açılacak ve vücudu titreyecek. Ben sadece senin için en iyisini istedim, diye tekrarlayacak fısıltılı bir sesle. Cihan derin bir nefes alacak, bakışları boş. Ben de senin için en iyisini istedim anne. Ama şimdi kendim için en iyisine ihtiyacım var. Ayağa kalkıp dolaba doğru yürüyecek ve bir bavul alacak. Çaresiz Sadakat onu bir kez daha tutmaya çalışacak. Cihan lütfen bunu yapma, ben senin annenim. Elinde bavulla bir an duracak, arkasını dönmeden. Ve ben az önce kaybettiğin oğlunum. Sadakat odadan çıkarken yere düşecek, çaresizce ağlayacak. Cihan'ın ayak sesleri koridorda kalbine çekiçler gibi inecek. Merdivenlerden indiğinde Alya ve Deniz'in oturma odasında beklediğini görecek. Alya yüzünü silecek, gözleri hala kıpkırmızı. Cihan, onunla konuştun mu? Duygularını bastırmaya çalışarak başını sallayacak. Konuştum ve şimdi gidiyoruz. Alya yaklaşacak, eline dokunacak. Emin misin?
Eminim, diyecek kararlılıkla, geriye kalanları korumam gerek. Yüzünü göğsüne gömerek ona sıkıca sarılacak. Deniz yaklaşacak, amcasının elini tutacak. Amca nereye gidiyoruz? Cihan oğlunun önünde çömelecek ve zorla gülümseyecek. Yeniden başlayabileceğimiz bir yere. Merdivenlerin tepesinde, gölgelerin arasında Sadakat onları yüreği sızlayarak izleyecek. Oğlunun elindeki bavul, kendi yarattığı mesafenin simgesi olacak. Son basamakta dizlerinin üzerine çökecek, sessizce ağlayacak. Seni kaybettim Cihan diyecek hıçkırıklar arasında. Ve bu benim hatamdı. Kapı sert bir tıkırtıyla kapanırken vedanın yankısı evi doldurdu. Bir zamanlar seslerle dolu olan konak, anıların mezarına dönüşecek. Sadakat, akşam ışığı koridoru soğuk, melankolik ve kesin bir şekilde doldururken, hareketsiz ve boş bakışlarla orada kalacak. Evet arkadaşlar, dizinin bu sahneleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Alya ile Cihan'ın birlikte mutlu bir son yaşamalarını ister miydiniz? Yorumlarda bana yazın, merak ediyorum. Videomuz henüz bitmedi, en sevdiğiniz diziyle ilgili bir gelişme daha var. Ekranınızda görünen videoya tıklayın, hepinizi orada bekliyor olacağım.